Videomuza hoş geldiniz. Sizlerle Car Simulator iki ya da dört oyunu da hadi oynayalım. Car Simulator'ymuşum. Car Simulator'ymuşa giyelim. Açılıyor. Şimdi ben nerede? Evet arkadaşlar. Kabul et. Yani oyuna gelen istiyorum istemiyorum diyorum, kabul ettik. Açılıyor. Öyle miydi öyle değil miydi öyle mi diyordu bilmiyorum da. Hı. Başla. Ben Car Simulator ikiyi çok ya da üç mü iki mi çok seviyorum. Hı, açılıyor. Arkadaşlar birini işleyin. Aç, ne oluyor? İptal et. Kabul et. Ne oldu? Hiçbir şey. Evet. Durdurmam lazım. Duydu.
Söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü. Söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü. Söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü. Söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım.